Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin on dört model Volkswagen Amarok arkadaşlar. Amarok, Amarok aracımıza ilk öncelikle gördüğünüz gibi roll bag uyguladık arkadaşlar. Sürgülü kapak. Bir de bu Amarok'ların burada gördüğünüz gibi, e, kilit olmuyor arkadaşlar. Normalde kapıları kilitlediğinizde burayı ayrı kilitlemeniz lazım. Burayı da merkezi kilide dahil ettik. Şu anda mesela kapılarımızı kilitledik. Burası gördüğünüz gibi kilitli. Kapılarımızı açtığımız zaman açıyoruz. Kapılarımızı kilitlediğimizde bu da kilitleniyor arkadaşlar. Kapılarımızı açalım. Gördüğünüz gibi buradan kırmızıyı çektiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt duruyor. Onun haricinde bir daha çekiyoruz. Kırmızı geri gidiyor. Açmak için tekrar buradan ve bir daha böyle arkadaşlar. Arkadaşlar müşterimizin isteği üzerine gördüğünüz gibi buraya ayrı bir kapak uyguladık. Bunu da sizlere göstermek istedik. Müşterimiz sürekli ava gidiyor. Bu şekilde müşterimizin av takımlarını koyması için farklı bir şey uyguladık. Aynı şekilde böyle üstten kilitleri var. Kapattıktan sonra kapılarımızı kilitliyoruz. Bagaj kapağımız kilitlendi. Kapılarımızı açıyoruz. Bagaj kapağımız açıldı. M Ç K Tarım'a hayırlı olmasını diliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.